Merhabalar. Bu hafta ikinci dersimizde devam ediyoruz. Gitar dersi 1'i umarım çalışmıştırsınız, anlamıştırsınız ve uygulamıştırsınız ki bu derste fazlasıyla zorlanmadan bu dersin konusunu işlemiş olun arkadaşlar. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu hafta hem notalara giriş yapmış olacağız hem tab nedir? Tabla da mantık olarak uygulamaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi birinci telde mi, fa, sol. En alt tel 0, 1, 3 olarak çalışacağız arkadaşlar. Notaların altında bir de tab var. Tab bölümünde de en üst çizgide 0, 1, 3 görüyorsunuz. Bu oradaki gördüğünüz çizgi gitarın en alt teline denk geliyor arkadaşlar. Tabın en üst çizgisi gitarın en alt teli, birinci telini gösteriyor. Tab üzerindeki sayılar yazıldığı çizgiye göre perde sayısı arkadaşlar. Yani 1 yazıyorsa 1, 3 yazıyorsa 3, 5 yazıyorsa 5. Ona göre hangi çizgiye yazıldıysa o çizginin telini buluyoruz ve o telde o perdeye basıyoruz. Hangi parmağa basacağımızı eğer gösterilmediyse kendimiz buluyoruz. Şimdi en alt tel ne dedik? 0, 1, 3 notalarını nota uzunluğuna göre farklı uzunluklarda çalmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk notamız sadece yuvarlak bir nota, mi notası üzerinden çalışacağız. Mi notası en alt tel 0'daydı. Sadece yuvarlak nota bize 4 vuruş uzunluğunda olduğunu söylüyor ve 4 vuruş 4 saniye gibi düşün. 4 saniye boyunca uzatacağız. Mesela mi 4 kere sayıyorum. Gitara vurduğumuzda da 4 saniye bekleyeceğiz yani. Mi 2, 3, 4 saniye beklememiz gerektiğini anlatıyor. Unutmayın. Ardından içi boş çubuğu olan nota, ikinci notamız 2 saniye uzunluğunda. Bu sefer bir kere vurup 2 saniye bekleyeceğiz. Mi ya da mi 2 diye diyebiliriz. İki kere aynısını verdiği için iki defa tekrar ediyoruz. İkisini birlikte yapalım şimdi. Mi 2, mi 2. Ardından yuvarlağın içi dolu. Dolayısıyla birer vuruş uzunluğunda notalar gelmiş. Bu sefer her notayı bir saniye uzunluğunda uzatarak 4 kere aynı şeyi yapacağız. Mi, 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 mi. Ardından yine içi boş yuvarlak ve çubuğu olduğu için 2 saniye mi, sonra birer saniye mi, mi. Ve en sonunda tekrar işareti var arkadaşlar. 2 nokta gördüğünüz yer röpriz işareti diyor ki baştan bir daha çal. Şimdi baştan birleştirelim. Mi, 2, 3, 4. Mi, 2, mi, 2, mi, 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 2, mi, Mi. Umarım bunu çalarken İ, M, İ, M yapmayı unutmuyorsunuzdur arkadaşlar. Önemli bir detay. Uzunluk mantığı bu arkadaşlar. Eğer karmaşık geldiyse bir daha dönün başa, bir daha tekraren aynı yeri tekrar edin ki diğer parmaklarda, perdelerde kafanız karışmasın. Geçiyorum fa notasına. Fa notasında aynı uzunluklarla tekrar edeceğiz. Birinci perde, birinci parmak en alt tel. Tab'dan da zaten sayılardan yardım alıyorsunuz. Bu sefer yine 4 vuruşla başlamış yuvarlak nota. Fa, 2, 3, 4. İçi boş notalar ikişer saniye. Fa, 2, Fa, 2, Fa, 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 2, Fa, Fa. Hemen tekrar bir daha. Fa, 2, 3, 4. Fa, 2, Fa, 2, Fa, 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 2, Fa, Fa. Geçiyoruz sole. Üçüncü parmak, üçüncü perde. En alt tel 3'e yüzük parmağıyla basıyoruz. Bu sefer sol. Mantık hep aynı. Tekrar edelim. Sol, 2, 3, 4. Sol, 2, sol, 2, sol, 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 2, sol, sol. Evet, buraya kadar yaptıysanız hiç gözünüz korkmasın arkadaşlar. Takıldığınız yer varsa mutlaka tekrar edin. Çünkü yavaş yavaş alışacaksınız. Hemen bir anda çok hızlı, çok hatasız hale gelmiyor. O yüzden sadece elinizden geleni yapın. Devamının geldiğini göreceksiniz zaten. Birinci teli pekiştirip çalışma işini tekrar size bırakıyorum. Geçiyorum ikinci tele. Bu sefer Si, Do, Re notalarını kullanacağız. 0, 1, 3 arkadaşlar. Si ikinci tel 0 bu sefer. Bakın üstten bir alttaki çizgide tabda. En üstün bir alt çizgisi, yani ikinci teli anlatıyor. Bu sefer ikinci tel 0 üzerinden notaları çalışalım. Yine 4 vuruşluk yuvarlak nota. Si, 3, 4. Yine 2 vuruşluk. Si, I, Si, I. Birer vuruş. Si, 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 Si. İçi boş. Si, I, Si, Si. Tekrar edelim. Si, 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 Si. Geçiyorum Do'ya. İkinci tel, birinci parmak. Yine not uzunlukları aynı. Do, 2, 3, 4, Do, 2, Do, 2, Do, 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 2, Do, Do. Tekrarı kendiniz yapın. Bunun tekrarını göstermeyeceğim. Anlayıp anlamadığınızda çözmüş olursunuz. Geçiyorum Re notasına. Üçüncü parmak, ikinci teldeyim hala. Üçüncü parmak.
4 vuruşluk nota. Re, 2, 3, 4, Re, 2, Re, 2, Re, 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 2, Re, Re. Yine tekrarı sizde arkadaşlar. Ardından tekrar yaptıktan sonra birinci teli ve ikinci teli bir güzel tekrar edin. Mesela mi, fa, sol, si, do, re notalarını karışık. Mesela sol, do, mi, re, fa, si gibi karmaşık yapmaya çalışın bakalım yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsanız biraz daha tekrar edin. Ondan sonra şu an göstereceğim esere geçin arkadaşlar. İki teli karışık kullanacağız. Evet, Beethoven'ın 9. Senfonisi'nin giriş bölümünü öğreneceğiz. Şimdi hızlıca ezberlemeye çalışalım. İlk 4 notayı okuyalım. Mi, mi, fa, sol notaları gelmiş. Gitarda en alt tel, tabdan da bakın. Mi, mi, fa, sol. Bir kere daha yapalım. Mi, mi, fa, sol. Son defa eşit yapıyoruz. Mi, mi, fa, sol. 4 nota da eşit uzunlukta. Sonra terse gidiyormuş gibi düşünün. Ters gidiyor çünkü. 3 ile başlıyor. Sol, birinci parmak fa. Bakın 3'ü kaldırdım dönüşte. Sol, fa, kaldırdım. Mi ve ikinci tel, üçüncü parmak re. Burası bir tık zor diyebiliriz. Sol, fa, mi, re. Parmakları kaldırmayı unutmayın tekrar. Sol, fa, mi, re. Birleştireceğim. Eğer takılıyorsanız tekrar edin kendiniz. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Bir kere daha deneyelim. Daha yavaş. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Burayı takılmayana kadar tekrar edin. Sonra do, do, re, mi çalışalım. İkinci tel. 1, do, do. Üçüncü parmak. Re, mi. Bir daha. Do, do, re, mi. Son defa. Do, do, re, mi. Evet. Şimdi üzerinde bir yazan yere geldik. Birinci dolap arkadaşlar. Birinci dolapta da mi, re, re çal demiş bize. Çalalım, sonra dolapları anlatacağım ikinci dolaba geldiğimde de. Mi, re, re.
Şimdi bir öncesiyle birleştirirsek neydi? Do, do, re, mi, mi, re, re. Tekrar edelim. Daha yavaş. Do, do, re, mi, mi, re, re. Baştan buraya kadar çalalım. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, re. Evet, birinci dolabın sonuna kadar çaldım ve orada tekrar işaretini görüp başa döneceğiz. Bu sefer başa döndüğümüzde ise birinci dolaba kadar tekrar geleceğiz. Birinci dolaba atlayıp birinci dolabın yerine ikinci dolabı çalacağız arkadaşlar. Biraz karmaşık gelmiş olabilir. Yani ilk başta baştan geldik. Birinci dolap olan bölümü çaldık. Ardından tekrar baştan geliyoruz ve ikinci dolabı çalıyoruz bu sefer. Neyin yerine? Birinci dolabın yerine. Birinci tekrar birinci dolap çalınır. İkinci tekrarda ikinci dolap çalınır. Şimdi baştan gelip ikinci dolabı çalacağım. Daha iyi anlayacaksınız. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi. Şimdi ikinci dolaba atladım. Re, do, do. İkinci dolapta re, do, do çalmamız gerekiyor. İçi boş notaları daha uzatıyoruz, unutmayın. Re, do, do, 2. Evet, bir daha ikinci dolaba gelelim baştan. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, do. Şimdi ise hepsini birleştireceğiz. Önce birinci dolap, sonra ikinci dolap. Hadi deneyelim. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, re. Tekrar. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, do. Evet arkadaşlar, ilk ödevimiz bu. Bu haftanın dersinde. Bunu mutlaka ezberleyip benim gibi bu hızla çalmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunu çalıştıktan sonra eğer bunu bitirirseniz yukarıya bir kısa bir basit bir eser daha bırakıyorum. Onu da not olarak böyle çalışabilirsiniz. Şimdi geçelim bir sonraki ödevimize. Bu sefer artık akor tutup ritim atmaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, ne yapacağız? Önce folk ritmi atacağız. Sağ elde folk ritmi nasıl atılır onu göstereceğim. Ritim nasıl atılır? Önce dört parmağımızı aynı hizaya getiriyoruz. Avucumuza bir top tutuyormuş gibi. Dört parmakla aşağı ineceğiz. Baş parmağın tersiyle de yukarı çıkacağız. Dört parmağımın tırnağıyla aşağı indim. Baş parmağımın tırnağıyla yukarı çıktım arkadaşlar. Aşağı in, yukarı çık. İn, çık.
İn, çık, in, çık. Bunu yaptıktan sonra şimdi folk ritminin sırasına bakalım. Şöyle olacak. İn, in, çık, çık, in, çık. Bunu yavaş gösteriyorum şimdi ilk bölümünü. İn, in, çık. Arada biraz bekledim, dikkat edin. İn, bekledim, in, çık. Beraber ezberleyelim. İn, in, çık. Tekrar. İn, in, çık. Son kez. İn, in, çık. Benle aynı uzunlukları yapmayı mutlaka unutmayın. Sonra ters başlıyorum çık vuruşuyla yukarı doğru. Çık, in, çık. Burası daha ters gelebilir, zor gelebilir. Tekrar yapalım. Önce yukarı çık, sonra aşağı in, sonra yukarı çık. Ve bu ara eşit. Çık, in, çık. Çık, in, çık. Biraz çalışın buraya. Çık, in, çık. Hızlandırana kadar çalışın. Sonra benim yaptığım gibi şimdi birleştirin. İn, in, çık, çık, in, çık. Nerede duraksadığıma dikkat edin. Tekrar yapalım. İn, in, çık, çık, in, çık. Tekrar. İn, in, çık, çık, in, çık. Son kez. İn, in, çık, çık, in, çık. Mutlaka takılacaksınız arkadaşlar. Hemen şu an hafızanıza girmeyebilir veya yapamayabilirsiniz. Dolayısıyla tekrar edin. Ondan sonra gösterdiğim gibi şu an akorlara geçiş yapalım. E akoruyla başlıyoruz. E akorunu tutacağız. E akoru mi majör diye okunuyor. Nasıl tutuluyor? İkinci parmak, orta parmak en üstten bir alt tele gelmiş arkadaşlar. Avucumun içi açık. Alt telleri kapatmıyorum. Üçüncü parmağım, yüzük parmağım da onun hemen altına gelmiş. Aynı perdede. Dikkat edin. Ve üçüncü tel, alttan üçüncü tel birinci perdede birinci parmak denk gelecek. Avucumun içini açık yaptım. Bakın alt teli kapatmıyorum. Şöyle sıkmıyorum. Baş parmağım yukarıda değil. Dikkat edin. Baş parmağım arkada ve avucum açık. Alt teller açık. Dolayısıyla bütün tellerden ses geliyor mu diye bir kontrol edin. Parmaklarınızı dik basın, şöyle aşağı doğru ters tutmayın. Eklem yeriniz dışarıda olsun, çıkıntılı olsun ve baş parmağınız arkada olsun. Baş parmak yukarıda olmasın. Bu ses geliyorsa eğer ritimle yapmaya çalışın. Yani folk ritmi. İn, in, çık, çık, in, çık. Tekrar deneyin. İn, in, çık, çık, in, çık. Bir daha. İn, in, çık, çık, in, çık. Sorun yaşıyorsanız, parmaklarınızda cızırtı geliyorsa şöyle ya da kapalı sesler geliyorsa parmaklarınızı daha düzgün yapmaya çalışın. Hemen birkaç denemede olmayacaktır. Bunu mutlaka her gün çalışa çalışa net hale, güzel hale getireceksiniz arkadaşlar sesleri. Şimdi unutmayın bunu. Parmaklarınız ağrıdı zannediyorum bu arada. Tekrar tutalım. Bakalım hatırlıyor muyuz? Neydi? En üst telin bir altına ikinci parmak. Onun altına 3. Onun altına birinci perde, birinci parmak. E akoru bu şekildeydi.
Şimdi ikinci akora geçelim. Bu tuttuğumuz parmakları bir alt tele indiriyoruz arkadaşlar. Aynı pozisyonu, kalıp gibi düşünün bunu. Aynı kalıbı bir alt tele indiriyoruz. Tek tek göstereyim. Dördüncü tel, ikinci parmak. Hemen altına üçüncü tel, üçüncü parmak. Hemen altında ikinci tele de birinci parmak olacak. Yani aynı kalıbı bir alt telde tutmuş olduk. Bu da AM akoru, yani la minör akoru arkadaşlar. Şimdi bunları ritim atalım. Yine kontrol edin sesler tam mı, güzel mi? Ona göre ritim atmaya başlayın. İn, in, çık, çık, in, çık. Bir daha in, in, çık, çık, in, çık. Eğer ses güzel geliyorsa bu sefer E akoruna geri dönelim. Dönün. İn, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık, çık, in, çık. Durmadan iki ritim çaldım. AM'ye tekrar geri dönmeye çalışın. Biraz yavaş yapacaksınız doğal olarak. Deneyin bir daha. Tekrar in, in, çık, çık, in, çık. Bir daha in, in, çık, çık, in, çık. Şimdi bu egzersiz arkadaşlar. Bu egzersizi bir sonraki derse kadar çalışacaksınız. Sonraki derste şarkıya geçiş yapacağız. O yüzden sonraki derse kadar mutlaka yeterli çalışmanızı yapın. Egzersizimiz 2 tane E, 2 tane AM. 2 ritim E, 2 ritim AM olacak. Deneyelim. E ile başlıyoruz. İn, in, çık, çık, in, çık. Tekrar in, in, çık, çık, in, çık. AM, in, in, çık, çık, in, çık. Tekrar in, çık, çık, in, çık. Duraksamadan yapmaya çalışın. Geçişlerde biraz yavaş kalacaksınız doğal olarak. Ancak kendi içinde, yani E'yi iki defa çalarken en azından duraksamayın. Ya da AM'yi iki defa çalarken duraksamamaya çalışın. E, A, M. Evet. Bunu bu hale getirene kadar kaç günde yapabiliyorsanız o kadar gün sayısınca çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Dersleri haftada bir atıyorum zaten bu özellikle gitar dersi serisini. O yüzden bir hafta süreniz var. Bir hafta boyunca her gün tekrar edin. Bunu zaten bir sonraki derse hazır olacaksınız. Ve sonraki derste ileri konulara geçmiş olacağız arkadaşlar. Bu haftaki ödevlerimizi hatırlayalım. 9. senfoniyi ezberliyoruz. Ve bu gösterdiğim akor çalışmasını hızlandırıyoruz elimizden geldiğince. Notaları iyi anlamaya çalışın. Anlamadığınız yer varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.